Valon ham test kısaca fıstaka dıkan. İrode he hayva yazda hayva daha zar Ev mazane ne göm kullanmıştık ki. Ev jima kısa. Ev jide ya. Ev jima Peki ev henek av ve henek çama çorsu ikide. Şu buna göm deve makası ko. Vade olan pekşon şu buna ki ne çedar adi. Aynı da bastıra kocu işten. Ama adun jibona çiye, adun jiboni darak ego empiçki kalın amcibekin, amve adunu yok olan işten, ne ham çawa olan işten, ne vezi jibo arabejin. Ama adun jie amu sak olan işten, çakla ki golu kalın buna yıl kasbe, am yok olan işten, jibona beniş çiye ne jibona kezik lever heke kona ke, Çıbona dar zedet var nava xora sarı nekşinde nava xora. Fayda başa. Çawa teliyata birin dar dibe. Uxte birin apçucuk be. İşe xujen anam muvazım be de çe. Na xoşkane et pasumand ki ay jain ki usaybam. Ya son. Amva dare. Guamjetken. Wa kamila. Çıkı amçetken. Mal kesaki. Amvanaji. یا ده حالو امبیشن لسرداره اموجی د دین چبونو گونه کهزک و ورن افدار چم کی برنده انا ولور هکه خوب کی او ابنہ کومک ده ای جویا که اداره لګورا صلا جمدی ګر یا ده ادار هکه ګم به هنکی سباته انواب شوطن هکه جمدی به حطب به ادار امه ودارجی بشوطن کومک دواده طاوے بشوطن هرن Файда ва кэсаха фистака чия? Файда кэсаха фистака чо вате ды дарэ ки барэ вэ сывыкт кэ, хэм ю кэ вэ хафифт бэ, хэм фистака вэ галиталитен, хэм барэ вэж баранэ рэжу, агэй рэ, хэнэ ки сывыкт бэ, чаклэ хэш кэтр ванд Я гонбэжэн лэвд кэвэн, ды yeki juana kavet fada bu ki ego bıçak ya kals bana göre gene her du her du o jboni go e, zeda u dar avaj ne bakın hem şu ava barane av bide juj faydalanmıştı be hem meve go pe vore hene ki meve ve kaliteli tren çünkü tabare ve sevik kiriye yahtiyaca fıstak ve çiçek gelek heci bir çeki diyeyim hey hatta bazı rojü diye hemen İsa'lı ne ki mertesli su pekir bin peli ve şimdi hiç buna go İsa'lı avdar avdana o emdivecin sala daha zaru bir stüpenca go nüveri şu bütün çiftçi arası sar khere ve be, berekatak be o barışa ki hoşuk bu kevi dünyayı emci taba o çenisane ve video داسنه جوار السلام جوار سرکټن مبارکتا طارم دې.وند وینن اغه حالت ماخه کو قسی زنګینه. نو هم جوار به جن پیوکه پایزه. وند وینن کونکي واه خوشک.